Basri alimleri ve Küfe alimlerinin kaynağından geliyor. Bunların dışında herkesi bağlamayız. Aslında bağlaması lazım ama mücedditlerin verdiği mana var. Mesela İmam Gazali, İmam Rabbani, Mevlana Halid-i Bağdadi, Bediüzzaman. Yani ölçüyü bildin mi? Bak bilerek konuşuyorum bunları. Ölçüyü bildin mi? Ne kadar rahat yürüyorsun. Tak, tak, tak. Yani bu ilmi kelamı yüklediği mana. Mesela bir misal vereyim. Bu Basri ve Küfe alimlerine göre illet-i tame 4'tür. Bediüzzaman'a göre 3'tür. Küfe ve Basri alimlerine göre illet-i tame ille-i gaye, ille-i failiye, ille-i suriye, ille-i maddiye. Bediüzzaman'a göre Kader Risalesinde illet-i tame 3'tür. Lüzum, vücub, zaruret. Tamam. Şimdi sen Risale-i Nur'un manasını iyi dinliyor musunuz burayı? Risale-i Nur'un manasını Risale-i Nur'la izah edilmeli. Risale-i Nur manasını Basri ve Küfe alimlerinin lügatına göre manalandırırsan ne olur? Ders yapıyorsun, Kader Risalesini açtın. Tamam mı? Kader Risalesini açtın sevgili kardeşim. Sonra orasını izah ediyorsun. 467. Kafayı kaldırın izah ediyorsun. Mesela okuyayım. Öyleyse o meyelan, o tasarruf bir emri nisbidir. Muhakkak bir vücudu haricisi yoktur. Emr itibari ise illet-i tame istemez ki illet-i tame vücudu için lüzum ve zaruret vücub ortaya girip ihtiyar etsin. İllet-i tameyi vücudu için hemen arkadaşlar illet-i tame ille-i gayiye, ille-i failiye, ille-i suriye, ille-i maddiye. Yani illet-i tame, yani bir şey vücuda gelmesi için illet-i tame lazım. 4 tane illet lazım. Ne o? Bir, yapan zatın varlığı. Allah. Onun gayesi. O yaratacağı şeyin sureti ve yaratacağı şeyin maddesi. Bir tanesi eksik olursa illet-i tame vücuda gelmediği için vücuda gelmez o.
Tamam mı? Şimdi burada illet-i tame vücudu için bir, lüzum, iki, zaruret, üç, vücub ortaya girip ihtiyar etsin. Şimdi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi kardeşim kafayı kaldırdı muhakemata. Benim sevgili kardeşim gidiyor Basra ve Küfe alimlerine göre ders yapıyor şimdi. Ha, olur da olmaz. Bir kere külliyatı okurken biz lügattan tanırız. Hani kitap okuma şeyimizi söylemiştim ya. Kitabı mesela bir defa hiç lügata bakmadan, iki defa lügata bakmadan okuyun. İkincisi lügata bakarak okuyun. Size lügat hakkında şöyle demiştim. Lügat beni tanımlayan, varlığımı gösteren nüfus cüzdanıdır. Nüfus cüzdanı beni ne kadar tanımlar? Cilt no, sayfa no, ana baba, doğumu, yani böyle bir adamın varlığını söyler. Benim hissiyatımı, duygularımı, fikriyatımı, dimağımı anlatır mı? Anlatabilirim. Risale-i Nur buradan sonra başlıyor zaten. Dolayısıyla ona hapsetmeyi edilemez. Yani başka bir zatın kitabıyla, başka bir zatın fikriyatıyla, başka bir zatın lügatıyla bu izah nakıs oluyor. Niçin oraya hapsettin? Örnek verdim bir tane. Mesela lügatı kendisi veriyor. Suhuletle ve kolaylıkla icat eder diyor. Ben kendisi manayı verdi. Böyle tabirlerin içini dolduran usta çok mesela var.
Risale-i hocası Risale-i diyor ya.
Risale hocası Risale-i Nur'dur. İşte bunları bizim gibi insanlar nazar dikkate çekmesi lazım. Parmak basması lazım. O zaman manayı hakiki bir sikkesi lazım. Yani manaları burada, bu dünya alem şehadeti kastediyorum. Tabi zihnimde buralar ne demektir ama size anlatmadığım için şey zannediyor. Buraya ne demek? Burası alem şehadeti kastediyor. Burası vücub alemi. Esma. Esma'dan ta arş-ı azama, levh-i mahfuza, arşa, kürse vesaire böyle mana meratibi var. Hakikati var. Tamam mı? Burada ifadeleniyor. Ona bir libas giydiriliyor. Lugat bu. Libas. Manaya göre. Mesela diyelim ki düğüne gideceğim. Ayrı bir şey giydirirsiniz bana. Cenazeye giderim. Ayrı bir şey giydirirsiniz. Değirmene giderim. Arabayı tamir ederim. Herhalde bunu giydirmezsiniz. İşte dershanede temizlik yapacağız tuvaletleri. Bunları giymem yani. Değil mi? Yani aynı şahıs yapacağı ve bulunduğu konuma göre libas giydirilir. Libas lugattır.
Uslup lugattır. Tamam. Şimdi belki uzattığımı zannediyorsunuz ama ciddi bir meselemizi rayına oturtuyor. Şimdi o manayı benim söylediğim kitap okurken verdiğim mana ne yapması lazım? Bu hakikattan bir medet alması lazım. Hakikat onaylaması lazım. İkinci bir soru geliyor. Hakikatin beni onayladığını nereden bileceğim? Müvazene şeriatın içinde olmalı. Yani şeriatın imani ve ameli cenahları rencide etmemesi lazım verdiği mana. İtikada dokunmaması lazım, amele dokunmaması lazım.